Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk Zeliş. Her zamanki gibi herkese sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi dün eğitim gündemiyle toplandı Bilim Kurulu. Biraz bunu konuşalım istedik. Okulların açılması gündemdeydi. Yani yüz yüze eğitim gündemdeydi. Ama işte bir yandan da vaka artışları devam ediyordu. Hastanelerdeki doluluk oranları vesaire derken bu gelişmeler üzerine acaba okullar ne olacak sorusu elbette soruldu ve merak edilen sorulardan birisiydi. Bunun yanıtını da almış olduk. Aslında önce otuz bir Ağustos'ta yüz yüze eğitimin başlanacağı söylenmişken dünkü Bilim Kurulu toplantısının ardından şöyle bir karar alındı. otuz bir Ağustos'ta uzaktan eğitime uzaktan eğitim başlayacak. yirmi bir Eylül'de de aşamalı ve seyrel, seyreltilmiş olarak yüz, e, tabii yirmi bir Eylül'e kadar ne olur ne biter, bu karar da değişir mi e, göreceğiz.
Evet.
Öncelikle e, şuradan e, başlayalım istiyorum ben. Yani aslında sonuçta pandeminin durumu ortada. Mesela her ne kadar vatandaşlar açıklamalara mahkum olsalar da ve e, yeterli açıklamalar yapılmasa da e, sonuçta buna rağmen gördüğümüz gerçekler ortadayken, şimdi Milli Eğitim Bakanı, Sağlık Bakanı, Bilim Kurulu e, gerçekleri biliyorlar, e, öngörüyorlar vesaire. Buna rağmen e, otuz bir Ağustos'ta okulların açılabileceğini söylediler ve şunu şurasında aslında iki hafta kala e, o hayır okulları açmıyoruz, yirmi bir Eylül'e erteliyoruz dediler. E, bu vatandaşta bir mağduriyet yaratmıyor mu?
Pandeminin başından beri e, halkta, vatandaşta e, en çok mağduriyet yaratan, yaratılan alanlardan birisi oldu eğitim alanı. Ve tabii ki bu da e, o şeyin devamı, o sürecin devamı olarak yaşanıyor. Yani biz birkaç kez konuştuk değil mi? E, L G S sınavları ve Y K S sınavlarının yapılma süreci. E, onun öncesinde e, L G S sınavı ve Y K S sınavlarında müfredat açısından getirilen muafiyet, ikinci dönem müfredatlarının soru e, şeyinin dışında, e, e, soru, soru skalasının dışına çıkarılması gibi başlayıp devam eden ve okullar ve uzaktan eğitim konusunda e, daha Mart ayının ortasından itibaren başlayan e, bir e, her şeyi hallediyoruz söylemi, her şeye hazırız, çok iyi işte e, T R T'den e, online eğitim, televizyonla eğitim, bilgisayardan online eğitim, online eğitim e, diye başlayan, uzaktan eğitim diye başlayan e, propaganda hep mağdur etti aslında halkı ha, ve tabii işçilerin, emekçilerin esas olarak da e, halkın çocuklarını, gençliğini ve şimdi bu karar aslında onun devamı. Yani aslında doğru bir karar nasıl mağduriyet yaratır? Bunun e, bir örneğini görmek istersek hayatımızda e, bu şeye bakabiliriz. Yani bu karara bakabiliriz. Neden öyle söylüyorum? E, biraz tabii şöyle bir yanı da var. Bozuk düzende sağlam çark olmaz sözünü e, biraz e, hatırlatarak e, açıklamaya çalışayım. Şimdi aslında bakan hazırlanıyoruz, her şeye hazırlıyız derken e, hiçbir şeye hazırlanmıyorlardı. Yani tamamen teknik olarak pandeminin nasıl devam ettiğini görüp okulları ne zaman açacağız, açacağız mı, açmayacağız mı, yüz yüze eğitim başlayacak mı, başlamayacak mı, biçimsel <clears throat> teknik bir şeye hazırlanıyorlar. Karar verme sürecine hazırlanıyorlardı. Nihayet dün bu kararı vermiş oldular. Yani okulların açılışını ve yüz yüze eğitimi erteledik. Neye hazırlandı mesela bu süre içerisinde online eğitim konusunda? Okullar öğrencilerinin internet altyapılarının olup olmadığına mı baktılar? Okullar öğretmenlerinin internet üzerinden online uzaktan eğitim yapacak bir müfredat hazırlamasına mı yardımcı oldular? Okullar, e, okul yönetimleri veya Milli Eğitim Bakanlığı e, önümüzdeki dönem uygulanacak müfredatın online eğitime, uzaktan eğitime uyumlu hale getirilmesi için mi çalıştı? Hiçbir şey yapmadı. Hiç bunları yapmadılar. Ama ne yaptılar? İşte temizliğe bakıyoruz, hijyene bakıyoruz, okullarımızın işte e, boyasını, badanasını yapıyoruz falan ve e, bilim kurulunun alacağı e, tavsiye kararlarına göre de yüz yüze eğitime başlayıp başlamayacağımıza karar veriyoruz, e, hazırlanıyoruz dediler.
Peki, şöyle soralım.
Bir dakika.
Evet, şöyle, evet, şöyle soralım. E, Şimdi bir yandan peki tamam, veliler e, ve aslında vatandaşlar da okulların açılmamasının e, doğru bir karar olduğunu, iyi olduğunu söylediler. Çünkü dediğin gibi sağlıksız koşullarda çocuklar okula gitsin istemiyor elbette hiç kimse. E, ama şunu da soralım, yani sadece okula gitmemekle iş bitiyor mu? Yani bu dışarıda sosyal hayat e, normal bir şekilde devam ederken, yeni normal eski normalden daha da normal hale gelmişken, yani çocukların okula gitmemesi onları tek başına koruyacak mı koronavirüsten?
Tabii sonuçta şöyle düşünelim, bu şu demek tabii, virüs salgının gidişatına göre belki çocukların e, işte on sekiz yirmi yaş altı, e, yirmi beş yaş altı ya da altmış beş, altmış altmış beş yaş üstü yurttaşların e, sokağa çıkıp çıkmamasında yeni sınırlamaların getirip getirilmemesi gibi yerlere kadar uzayacak. Bu e, burada mesele zaten e, çocukların koronavirüs salgınından e, korunmasından çok E, koronavirüs salgınının daha hızlı ve daha güçlü yayılıp da sistemi, özellikle sağlık sistemini tıkamasının önüne geçmek.
Yoksa veliler tabii haklı olarak eğer böyle bir tehlike varsa elbette çocuklar da gençler de ne üniversiteye ne liseye ne ilkokula ne okul öncesi eğitime gitmesinler diye düşünüyor. Ama tabii bu e, onların e, veya hükümetin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, çocukları, gençleri salgın karşısında korumak üzere aldığı bir tedbirden ziyade yönetilemez hale gelecek bir virüs salgınının yönetilemez hale geleceği bir e, koşulların, ihtimallerin mümkün olduğu kaygısıyla alındı bu karar. Bilim Kurulu'nun açıklamalarında da bu mevcut tavsiyelerinde. Yani çünkü ne diyorlar? Asıl şey ne? Okullar saatlerce, yani üç saat, dört saat, beş saat toplu taşımayı da kullanıp e, okula gidip geliş süreçlerini de düşündüğünüzde çok uzun süreli bir temas olacak. Onun için okulları e, virüs yayılmasın diye de biz okulları onun için açmıyoruz diyorlar. İşin özcesi bu. Ama geriye kalan temas dediğin o süre içerisinde bağışıklık e, ama virüsün e, sal, virüs salgını karşısında gençlerin korunması açısından o artık e, ailelerin alacağı tedbirlere bağlı. Evden çıkmayın, parka gitmeyin, sokağa çıkmayın gibi tedbirlerle belki o korunacak yani. Onu artık vatandaş kendi başının çaresine bakacak orada.
Peki o zaman birkaç tane soruyu beraber soralım. Yani şöyle sor, yani yorumlamanı isteyelim. Elbette bunun cevabı sende yok tabii ki ama e, birincisi uzaktan eğitime erişemeyen çocukların hali ne olacak? Bu çocukların eğitim hakkı e, engellenmiş olmuyor mu? Bu bir suç değil mi? İkincisi e, çocuklar bütün gün evde küçük çocuğunu konuya komşuya bırakamayacak ya da ona bakıcı tutamayacak. E, veliler, aileler ne yapacak? E, eğer evdeki veliler, çocukla ilgilenmesi gerekenler işe gidiyorlarsa e, ne olacak? Bu çocuklara kim bakacak? E, anneler ya da babalar işi bırakmak zorunda mı kalacaklar? E, gibi gibi aslında bunlar e, ilk en önemli sorular. E, mesela e, bunu değerlendirmeni istiyorum. E, bir de şöyle bir soruyla değerlendirmeni istiyorum. Yani bu şöyle mi acaba? Bunu düşünmek devletin görevi mi? Yani ev, evindeki çocuğuna kimin bakacağını düşünmek devletin görevi mi mesela?
Güzel. Sondan başlayıp başa gidelim madem. Ee, aslında bu iş e, devletin, kamunun, hükümetlerin görevi. Ama bugünkü dönen çarklar içerisinde ve bugünkü sistem içerisinde bu iş <clears throat> maalesef vatandaşın, halkın görevi. Devlet bu işlerle uğraşacak değil. Yani hani bir zamanlar özelleştirme furyaları esince hatırlarsan devlet süt mü üretecek, devlet kumaş mı üretecek, elbise mi yapacak deniyordu ya. Şimdi o iş buraya geldi. Devlet sağlıkla mı uğraşacak, eğitimle mi uğraşacak? Hatta denebilir ki bir zamanların meşhur sözü, okullar olmasa e, muarifi bayağı iyi yöneteceğiz falan diye söylenmiş sözü hatırlarsak e artık okullar yok. Devlet de bu işle uğraşmayacak. E, dolayısıyla bugünkü sistem ve çarklar içerisinde Bugünkü devletin zihniyeti ve bugünkü e, devlet yönetimi anlayışı içerisinde evet, bu devlet diyor ki bu iş bizim işimiz değil. Ama normalde devletin işi. Nasıl devletin işi? Nasıl kamunun işi? Devlet zaten e, eğer halkın devleti ise, işçilerin, emekçilerin devleti ise e, onların yaşamını, çalışma koşullarını, nasıl eğitimini, sağlığını nasıl daha ileri, daha e, güvenli ve daha e, nitelikli hale getireceğini, daha e, refah ve e, huzur içinde süreceğini düşünür, onun için uğraşır. Ama bugünkü devlet öyle bir şey olmadığı için bununla uğraşmıyor. Dolayısıyla vatandaş uğraşacak tabii, aileler uğraşacak ve maalesef ki her ailenin cebindeki parasına göre satın alınan eğitim de yüz yüze kalacak. Tıpkı sağlıkta olduğu gibi. Ve maalesef ki her çocuğun geleceği ait olduğu toplumsal sınıfın, ailesinin ait olduğu, yer aldığı toplumsal sınıfın bir parçası olarak tayin edilecek. Yani kabaca diyebiliriz ki işçisin sen işçi kal, köylü çocuğuysan köylüsün sen köylü kal, e, emekçi çocuğuysan, esnaf çocuğuysan, esnafsın sen esnaf kal ki hatta bunların çoğu işsiz kal demektir büyük oranda Türkiye'deki işsizlik dalgasına bakarsan. Ve e, aileler de buna olabildiğince kendileri buna bir çözüm bulmaya çalışsınlar. Bununla e, uğraşamaz devlet e, zihniyetinin bir devamı. Onun için başında bozuk, bozuk düzende sağlam çark olmaz misali. Çarklar böyle dönünce halk için, vatandaş için devletin yapacak bir şey kalmıyor. Bir çözüm kalmıyor. Onun için eveleyip geveledi bakan yani iki, iki aydır. Eveleyip Haziran'ın yeni normalden bu yana sadece eveleyip geveleyip tek bir tedbir de almadı. Yani şöyle düşünebiliriz. E, Türkiye'de bir tane eğitim sendikaları da dahil, milli eğitimin de içinde olduğu bir eğitim, merkezi bir eğitim platformu, merkezi bir eğitim komisyonu kurulu oluşturulup Türkiye'nin bugünkü mevcut bütün okul, derslik sayısı, özel okullar dahil, özel eğitim kurumları dahil, öğretmen sayısı, atanamamış öğretmenlerin, mevcut bekleyen, atanmayı bekleyen öğretmenlerin sayısı ve bunun üzerinden toplu taşıma da dahil, değil mi? Servis ve ulaşım da dahil bir toplam olarak nasıl bir sistem inşa ederiz de burada halkı, halk çocuklarını mağdur etmeyiz diye bir bakış açısıyla ilerlese, böyle bir devlet olsaydı böyle de bir durum olmazdı. Ama bu, bu devletten bu kadar hizmet olur halka.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. Evet, önümüzdeki günlerde göreceğiz nasıl ilerleyecek, işlenecek bu süreç.
Evet Zeliş, çünkü böyle görünüyor ki artık pandeminin her aşamasında sağlıkla eğitim başta olmak üzere önümüzdeki aylar, haftalar bizim de sık sık gündemimize gelecek konular olacak bunlar ve her gelişmeye göre konuşacağız, tartışacağız, değerlendireceğiz. Şimdi o zamana kadar, daha doğrusu önümüzdeki pazartesine kadar yine sağlıklı günler dileyerek noktalayayım.
Teşekkür ederiz. Evet, bugünlük Gündem Özel'in sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.